Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir cebir problemi çözelim. Bu problemde en küçük tabana bakıyorum dört. Öyleyse her tarafı dört üzeri x sayısına bölelim. Eşitliğin her iki tarafını dört üzeri x'e bölerek problemimizi çözmeye başlayalım. Burada dört üzeri x bölü dört üzeri x artı altı üzeri x bölü dört üzeri x eşittir dokuz üzeri x bölü dört üzeri x şeklinde yazabilirim. Bölümden bir elde edeceğiz. Daha sonra altı bölü dört. altı bölü dört üzeri x eşittir dokuz bölü dört üzeri x şeklinde sorumuzu düzenleyebiliriz. Şimdi burada biraz daha düzenleme yapalım. altı ve dört sadeleşiyor. bir artı üç bölü iki üzeri x olur. Eşittir. dokuz ve dörde bakıyorum. dokuz üçün karesi, dört ikinin karesi. Öyleyse üç bölü ikinin karesi üzeri x diyebiliriz. Soruyu son olarak düzenleyelim. bir artı üç bölü iki üzeri x eşittir üç bölü iki üzeri iki x yazabilirim. Şimdi burada biz yardımcı parametre kullanalım. Ee, buradaki sayımıza t kare dediğimiz zaman burada t olur. bir artı t eşittir t kare. Şimdi t kare eksi t eksi bir eşittir sıfırdan ikinci dereceden t'ye bağlı bir denklemin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Diskriminant eşittir b kare eksi dört a c olur. B dediğimiz ifade eksi birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı c'nin değeri eksi bir. Buradan bir artı dört eşittir beş elde ederiz. beş sıfırdan büyük olduğu için T bir ve T iki değerlerine bakacağız. Evet, T bir virgül iki diyelim. Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü iki a formülümüzü hatırlayalım. Buradan hemen eksi b ifadesine bakıyoruz. Eksi t, eksi de burada var, artı t olacak. Buradan hemen yazabilirim. T'nin önündeki sayı değerimiz bir. Artı eksi diskriminant değerimiz beş bölü iki çarpı A'nın değeri t kare önünde de bir olduğu için iki çarpı bir olur. T bir iki, T bir virgül iki. Bunları hemen ayrıştıralım. T bir sayımız bir eksi kök beş bölü iki olsun. T iki sayımız da yine bir artı kök beş bölü iki şeklinde yazılabilir. Şimdi biz neye t demiştik? üç bölü iki üzeri x'e demiştik. üç bölü iki üzeri x sayısına t demiştik. Onu yerine yazdım. bir eksi kök beş bölü iki. Dikkat edersek eşitliğin sağ tarafı sıfırdan küçük bir sayı gelecek. bir eksi kök beş. E, sıfırdan küçük sayı geldiği için üstel fonksiyon burası. Öyleyse bu eşit, eşitliği sağlamaz. Buraya boş küme diyebilirim. Şimdi geldik T ikiye bakalım. T iki eşittir bir artı kök beş bölü iki. Yine üç bölü iki üzeri x eşittir bir artı kök beş bölü iki yazabiliriz. Burada eşitliğin sağ tarafı pozitif olduğu için işleme devam ediyoruz. Her iki tarafın e, ln'ini alalım. Ln üç bölü iki üzeri x eşittir. Yine ln bir artı kök beş bölü iki yazabilirim. Logaritma fonksiyon kuralları gelince x'i başa alalım. X ln üç bölü iki eşittir ln bir artı kök beş bölü iki olur. Her tarafı x'in çarpanı olan buradaki sayıya bölelim. X eşittir ln bir artı kök beş bölü iki bölü ln üç bölü iki olur. üç bölü iki. Bulduğumuz bu ifade problem için çözüm kümesidir.